Kurbanlar kestirip ölen Abdullah peygamberimizin babası bunun abisi olduğu için böylece babasızlığını hissettirmeyecek ailenin, böylece o gelene gidene, misafirlere, yolculara, her türlü insanlara ikram olsun diye kurbanlar kesildi. Ebu Leheb'in yüzü güldü. Peki sordun mu, adını koymuşlar mı? Bir isim. İsim de önemli. Bak mesela biz sahabe efendilerimize baktığımızda o günkü o çölde yaşayan, ayağının üstünde durmak için gerçekten güce, kudrete, şerefe, ya söze hakim olacaksın ya da bileğinle milletin karşısında dik duracaksın ki ezilmeyesin. Zalim bir dünya var çünkü. Mesela Hazreti Ali'ye niye o isim verilmiş? Hazreti Ali gibi bir adama. Hazreti Ali Efendimiz, annesi, babası ismi Ömer. Nereden gelmiş ki bu isim? Hazreti Ebu Bekir'in babası Ebu Bekir Efendimiz'e Atik ismini koymuş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meclisinde Ebu Bekir diye tanınmış. Halbuki Ebu Bekir'in Bekir diye bir oğlu yoktur. Bikr midir oradaki? E, farklı yorumlar var. Osman, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, Hazreti Halid. Yani her isimle anne babalar çocuklarının üzerinde muratlarını almak istemişler. Gariban kölelere hakaret isimleri verilirdi mesela. Kölelerin hakimi, köle çocukların üzerinde hakimiyet evin sahibinde olduğu için mesela Cuail ismi vermiş bir mendabur adam, bir gariban kölenin çocuğuna. Niye? Çocuk doğduğunda zenci anne babanın çocuğu simsiyah, kapkara bir kömür parçası gibi yavrucak. Halbuki ne kadar sevimlidir onlar, çikolata gibidir. Ama herkesin bakışı farklı işte. Çocuğa Cuail demiş. Yani Arapların korktuğu, tiksindiği kara bir böcek. Çocuğu pis kara bir böceğe benzetmiş. Yıllar sonra bu küçük çocuk büyüyecek, Cuail gel, Cuail git, adı olmuş artık. Bizde de Anadolu'da satılmış ismi verilmez mi? Halbuki şöyle manasını düşünsen satılmıştan isim mi olur? Ne dinen ne de etik olarak çok mantıklı değil. Ne, neye göre satılmış? Diyor ki efendim diyor çocukları ölmüş de bu ailenin üç dört tane durmamış. Bu Allah yoluna satılmış diyelim de ölmesin diye o ismi koyduk. Yok öyle olmaz. Böyle isimle misimle çocuk yaşamaz yani. Öyle değil.
İsim çocuğa güzel isim verin. Değerli kardeşlerim, bu Cuail bir gün Müslüman olmuş. Resulullah Aleyhisselam tanıştığı insana birkaç soru sorardı. İlk gelen insana bir, adını sorardı. İki, o insana mutlaka babasını ya da soyunu sorardı. Hani hangi köyden geliyorsun, nerelisin, hangi toplumdansın, hangi kabileden. Tanışacak, ona göre Allah Resulü onu belli vazifelerde istihdam edecek. Hazreti Cuail radıyallahu anh, Allah Resulü adın ne evladım deyince Cuail demiş. Cuail kara böcek olmaz demiş Allah Resulü. Senin adın Cemil olsun demiş. Cemil Arapça çok güzel. Cemil, Allah'ın cemal sıfatı diyoruz ya, cemal, Cemil aynı şeydir. Cemil çok güzel. Senin adın Cemil olsun demiş. Resulullah Aleyhisselam kötü ismi güzel isimle değiştirmiştir. Sadece bu da değil. Mesela bir kadın geldi Resulullah'ın huzuruna, iri yarı böyle, cüsseli, kilolu, güçlü, kocaman, uzun boylu bir kadın. Allah Resulü'nün huzurunda Müslüman, o da İslam'a giriyor. Allah Resulü ona da adını sordu, Cessame dedi. Araplar ona dalga geçmek için, yani canavar gibi demek, cessame, cüsseli demektir. Böyle dev gibi, heybetli filan manasına. Allah Resulü hayır dedi. Bu kadına böyle isim olmaz dedi. Hanımların ne kadar nazik olduğunu, hanımların ne kadar ince ruhlu olduğunu, Allah Resulü'nün de ona karşı nasıl mukabele ettiğine bakınız. Sen dedi hassanesin dedi. Cessame değil, hassane. Hasan var ya, Hasan'ın hassanesi işte. Çok güzel, çok değerli, iyi, güzellikleri vücudunda toplamış. Hazreti Peygamber'in ismini Muhammed deyince Muhammed övülmüş manasına, övülmüş, övülen, çok kadri kıymeti yüksek. Ebu Leheb ismini de sevdi. Sülalesinde yok ama. Peki çocuğu gördün mü, sağlam mı eli ayağı? Hani o zamanlar sakat da doğma durumlar oluyor. Efendim hani biz deriz ya, nur topu gibi bir çocuk. Ebu Leheb sevindi. Bakınız bu bugün bu sevinci Peygamberimizin doğduğunda o abisinin oğlu oldu diye sevindiğinde yaptığı bu iyilik, Hazreti Abbas bir gün bir rüya anlattı.
Abbas radıyallahu anh uzun yıllar yaşadı. Bir rüya anlattı. Rüyasında Abbas abisini görmüş. Hazreti Abbas küçük kardeşidir Ebu Leheb'in. Peygamberimizden iki buçuk üç yaş daha yaşça büyüktür. Hazreti Abbas'a hatta sorarlarmış arada. Derlermiş ki sen mi büyüksün, Resulullah mı büyük? Hazreti Abbas da dermiş ki Resulullah büyüktür, ben ondan yaşlıyım dermiş. Büyük olan Resulullah'tır ama ben ondan yaşlıyım. İki buçuk, üç yaş daha büyükmüş Hazreti Abbas. Ama abisi Ebu Leheb ondan daha yaşlı. Diyor ki ben abim Ebu Leheb'i rüyamda gördüm diyor. Cehennem alevleri içerisinde yanıyor. O zaman sormuş. Ey abi, Hazreti Muhammed'in sizi davet ettiği İslam'ın vaat ettiği cehennem azabının hak olduğunu şimdi gördün mü, anladın mı, doğru muymuş? Ebu Leheb de diyor ki evet, Muhammed'in söylediği her şey doğruymuş. Biz kuru inadımıza atalarımızın, babalarımızın, dedelerimizin dinini terk etmeyiz. Kuru inatçılığı yüzünden Müslüman olmadık. Vallahi ahiret yurdunda azabı Allah'ın çok çetinmiş. Yalnız pazartesi günleri olunca azabım hafifliyor demiş Hazreti Abbas'a. Niçin pazartesi azabın hafifliyor deyince Ebu Leheb diyor ki, rüyada oluyor tabi bu. Hazreti Abbas'ın rüyası. Hazreti Abbas da oğlu Abdullah İbni Abbas'tan öğreniyoruz. Ondan rivayetle. Diyor ki Ebu Leheb, ben abimin oğlu doğduğunda kölemi onlara göndermiştim. Böyle böyle olmuştu. O da oğlan çocuğu doğmuş deyince sevincimden kurbanlar kestirmiştim. Gelen giden misafirler, yolcular karnını doyursun. Abim yok diye bu oğlan çocuğu doğmuş evi mahzun kalmasın diye kurbanlar kestirmiştim sevincimden. Hazreti Muhammed'in doğumu hatırına kestirdiğim o kurbanlar yüzünden pazartesi olunca cehennemde azabım hafifliyor dedi. Resulullah Aleyhisselam'ın doğumuna hürmeten kafir olan Ebu Leheb'in bile azabının hafiflemesi, cehennemden çıkmıyor, dikkat edin. Cehennemde azabının bile hafiflemesine sebep olan Hazreti Muhammed Mustafa'nın şefaati olmaz mı hiç?
Kafirlerin bile onun hatırına yaptığı iyiliğin karşılığında bir mükafatı varsa, ona iman etmiş Müslümanlara ne kadar hatalı ve günahkar da olsak, ne kadar eksiğimiz ve noksanımız da olsa, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen ve buna inanan insana Hazreti Muhammed'in hiç şefaati olmaz mı? Allah'ım şu mübarek cuma geceleri hatırına bizi onun şefaatinden mahrum etme ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.